Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hamd Allah'a, salat ve selam Hazreti Muhammed'e, onun aline ve ashabına ve kıyamete denk bu kutlu yolu takip eden tüm Müslümanların üzerine Allah'ın salatı, rahmeti ve bereketi olsun. Çok değerli kardeşlerim, davet dersleri adı altında dersler yapmaya gayret göstereceğiz. Çünkü davet donanım gerektiren bir şeydir. Davet ağır bir yük taşımanın işaretidir. Davet sorunlarla karşılaşmak demektir. Ve davet bu sorunlarla karşılaşırken bu sorunları nasıl çözebiliriz? Onun üzerinde, bunların üzerinde durmaya gayret göstereceğiz. Davet demek insanlarla uğraşmak demektir. Davet demek insanları Allah'a davet ederken insanları nasıl davet etmemiz gerekiyor? Hikmetli bir davet olmalıdır. Hikmetli bir davet olmazsa davet istenilen hedefe ulaşmaz. Çünkü tüm peygamberler insanları tevhide davet eder, ederken bile hikmetli bir davet ve ilimle insanları güzel bir şekilde davet etmişler. Çünkü davet mücadele gerektiren bir şeydir. Davet dönmemek için ne yapılabilecek, onun üzerinde bizim iyi bir şekilde durmamız gerekiyor. İnşallah bugün Ankebut suresinin ilk altı ayetini okumaya çalışacağız.
Bunlar üzerinde tefekkür etmeye çalışacağız, anlamaya çalışacağız. Rabbimiz Sübhane ve Teala bizlere ne emirler buyuruyor? Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Kardeşlerim, bunlar harf-ül mukattaa harfleridir. Kesik manasına geliyor. Bizler, bunlar müteşabih olanlardır kardeşlerim. Bizler devam edeceğiz. Ehasiben nâsu en yutrekû en tekûlû âmennâ ve hum lâ yuftenûn. Ehasiben nâsu, insanlar zannettiler. En yutrekû, bırakılacak, verileceklerini mi zannettiler? Ey yekûlû âmennâ, biz iman ettik diyerek insanlar bırakılıvereceklerini mi sanıyorlar? Ve hum la yuftenun. Onlar imtihan edilmeyeceklerini mi sanıyorlar? Sahabenin başına sağanak yağmurları gibi belalar, musibetler geliyordu. Onlar eziyetler altında inim inim inlerken işte bu ayetler geldi. Siz ey insanlar, iman ettiniz dediniz diye siz imtihan edilmeyecek misiniz? Sloganik bir söz ile biz iman ettik demek yeterli değil. İman ettim dediğin zaman sizden önceki kavimlerin başına sıkıntılar, darlıklar, musibetler değecek. Hatta onlarla beraber olan peygamberler dediler ki Meta Nasrullah. O kadar darlık, o kadar sıkıntı onlara değmişti ki onlar dediler ki Allah'ın yardımı ne zaman? Allah Ela inne nasrallahil karib. Dikkat edin, dikkat edin. Allah'ın yardımı pek yakındır.
İnsan iman ettiği zaman güllük, gülistanlık bir hayat mı bekliyordu? Bir ayet-i kerimede Peygamberimizin şahsında diyor ki, senden önce hiçbir peygambere vahyetmeyelim ki onlara peygamberlik verdiğimiz hiçbir peygamber olmasın ki senden önce yalanlanmış olmasınlar. Senin davet götürdüğün kavimler hiçbir kavim olmasın ki kendi kavimleri tarafından yalanlanmış olmasınlar. Tekzip edilmiş olmasınlar. Kınanmış olmasınlar. Yurtlarından çıkarılmış olmasınlar. Eziyet, cefaya mutale, eziyet ve cefaya uğramamış olmasın. Bu yol böyle bir yoldur. Seyyid Kutup rahmetullahi aleyhin dediği gibi bu yol dikenlerle doludur. Canını sevenler bu yola girmesinler. Çünkü bu yol hakkı anlattığın zaman övünç beklemeyece, övün bekleyeceğin yol değildir bu. Bu yolun gıdası İbn-i Teymiye rahmetullahi aleyhin dediği gibi bu yolun gıdası bir, sürgünler, zindanlar ve de mezarlıklar, şehadetlerdir. Yolun ciddiyeti bu kadar önemlidir. Onlar iman sloganını diyerek, sözünü söyleyerek imtihan edilmeden bırakılıvereceklerini zannediyorlarsa yanılıyorlar. Onların başına bu kadar musibetler geldikleri halde Allah insanın deniyor. Sen bu dinin üzerinde samimi misin? Değil misin? Sen cidden Allah'a bağlanmış mısın? Cidden sen söylediklerinde samimi misin? Allah seni deneyecek. Ya sen bu yolda sabredeceksin ya da sen gerisin geriye döneceksin.
وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Gerçekten biz onları imtihan ettik. Min kablihim. Önceden onları imtihan ettik. فَلِيَعْلَمَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا. Muhakkak ki Allah bilir. اَلَّذ۪ينَ صَدَقُوا. Doğru olanları Allah Azze ve Celle muhakkak ki biliyor. وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِب۪ينَ. Muhakkak ki Allah kazip olanları, yalancı olanları muhakkak biliyor. Allah imtihanı ne için yaratıyor? Sözümüzde sadık mıyız? Ya da sözümüzde kazip, kazip miyiz, yalancı mıyız diye Allah Azze ve Celle bizi deneyecek. Bu yol boykotlara uğramanın yoludur. Hep biz Şibi Ebi Talip'te, Ebi Talib'in mahallesinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ve ashabının başına gelenleri hep anlatıyoruz. Onlar gıdaları tükendi. Onlar boykotlara uğradığı zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem işte Şibi Ebi Talip'te karnına iki tane taş bağladığı yer orasıdır. Çünkü öyle bir boykot uygulam boykot uyguluyorlardı ki Müslümanlar nefes bile alamıyorlardı. Onlar sabrediyorlardı. Bizim beyefendilerin başına bir tokat yememişler halen. Habbab bin Ered'in başına gelenler, Yasir ailesinin başına gelenlerin daha yüzde biri başımıza gelmeden halen inim inim inliyoruz. Halen inim inim şikayet ediyoruz. Halen inim inim konuşuyoruz. Dedik ya, zindanlar bu yolun nedir? Şehadetler ve sürgünler bu yolun gıdasıdır. أَحَسِبَ النَّاسَ الَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ اَنْ يَسْبِقُونَ سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ.
Ehasibellezine, onlar zan mı ettiler, sandılar mı? Ellezine ya'melûne seyyiati, kötü ameller işleyecekler. Eyyesbikûna eyyesbikûna kurtulacaklarını sanmadı. Onlar kötü amel işleyeceklerini ve kurtulacaklarını mı sanıyorlar? Sâ'e mâ yahkumun. Ne kötü hüküm veriyorlar, ne kötü düşünüyorlar. Bu zanları ne kadar da kötüdür. Onlar Allah'tan, Allah'ın onların yapmış olduklarından Allah'ın gafil olduğunu mu zannediyorlar? Yapmış oldukları haksızlıklar, yapmış oldukları çirkeflikler, yapmış oldukları pisliklerin Allah'ın Allah'tan kurtulacaklarını mı zannediyorlardı? İyiliğin karşılığı iyiliktir, kötülüğün karşılığı da iyiliğin karşılığı iyiliktir, kötülüğün de karşılığı kötülük olarak kendilerine Allah Azze ve Celle kendi yapmış oldukları amelleri Allah Azze ve Celle önlerine serecektir. Men kâne yercu, men kim ki yercu döner ise liqa Allahi, Allah'a umuyorsa, kim Allah'ı umuyorsa liqa Allahi, Allah ile karşılaşmayı kim umuyorsa fe inne ecelallahi laat, muhakkak Allah'ın ona takdir etmiş olduğu gelecektir. Yani biz diyoruz ya, ölüm bir insana geliyorsa ne bir dakika geri ne bir dakika geri. Senin için ölüm yazılmışsa sağlam kalelere sığınsan bile ölüm muhakkak ki sana gelecektir. Muhakkak ki ölüm sana ulaşacaktır. Ölümden, ecelden sen kaçamazsın. Ölüm muhakkak ki insana ulaşacaktır. Kim Allah ile karşılaşmayı umuyorsa Allah Azze ve Celle diyor fe inne ecelallahi leat, o vakit gelecektir. Allah'ın takdir ettiği o vakit bizim için ola bize ulaşacaktır. Ve huves-semi'ul alim. O her şeyi işitendir ve her şeyi de bilendir. Men cahede, kim de cihad ederse, yani kim de mücadele ederse, kim de kendisi için gayret gösterirse, fe innema yucahidu li nefsi. Bu yapmış oldukları şey kendisi içindir.
İnna Allahe leganiyyun anil alemin. Muhakkak ki Allah ganidir. Allah Azze ve Celle hiçbir şeye muhtaç değildir. Alemlerden el-gani olandır. Allah Azze ve Celle insanoğlunun ne kurbanına ihtiyacı vardır, ne orucuna ihtiyacı vardır, ne namazına ihtiyacı vardır, ne tevhidine ihtiyacı vardır. Allah Subhane ve Teala kendi varlığını kainat, bu gezegenler, insanlar, cinler yokken de kendi varlığını sürdüren bir Rabbimiz vardır. Hiç kimse Allah'ı aciz bırakamaz. Hiç kimse Allah Azze ve Celle mülkünde ona zarar veremez. Malikül mülk onundur. Dilediğine malı verir, dilediğinden de malı alır. Peki insanlar bu kadar haksızlık yapıyor, zulüm yapıyor. Allah Azze ve Celle neden hemencik ceza vermiyor? Bu da Allah'ın bir vaadidir. Allah Azze ve Celle bir kısmını insanlara burada tattıracak. Netice olarak onların yapmış olduğu bütün amelleri ise kıyamet gününde, ahirette, hesap gününde insan oğluna verecektir. Mukafat veya ceza ise ona verecektir. Musa aleyhisselam bir ayet-i kerimede kendi kavmine bakıyor ki kavmi böyle bu davayı ağırdan alıyor. Bu davayı ağırdan alırken diyor ki siz ve sizinle beraber olan, yani siz ve sizinle beraber olan bütün insanlar bu dinden uzaklaşsalar hiçbir, hiçbir zarar veremezsiniz. Allah zengin olandır, sizler fakir olanlarsınız. Dedik ya, Allah Azze ve Celle bir insan bel bağlarsa Allah kuluna yardım eder. Hazreti İbrahim'e yardım ettiği gibi, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ve ashabına yardım ettiği gibi ve önceki insan, kavim peygamberlere ve peygamberlere tabi olanlara yardım ettiği gibi Allah inananlara yardımını gönderecektir.
Fakat insanlar ellerindeki bütün imkanları ortaya koyduktan sonra ne yapmalı? Sonra tevekkül Allah'a etmelidirler. Sen elinden gelen bütün imkanları oluşturduktan sonra Allah'ım sen de şahit ol, ben elimden geleni yaptım dedikten sonra o zaman tevekkül et ki Allah Azze ve Celle sana yardımını göndersin. Bir de şu var, İnsanlar yalnızca biz iman ettik diyorlar. Biz Allah'a iman ediyoruz, biz ahiret gününe iman ediyoruz. Sloganını insanlar geliştirdiler. Hiçbir amel gerek akidevi boyutta yapılması gereken, gerek ameli boyutta yapılması gereken hiçbir şeyi yapmıyor olduğu halde kendine övünç olarak ben de iman etmişim demekle insana hiçbir faydası olmaz kardeşlerim. İman hareketli olan bir şeydir. Hareket meydana getirir. Mücadele meydana getirir. Ve burada insanlar ya başlarına gelebilecek bu musibetlerde gerisin geriye bu davadan uzaklaşacaklar ya da bir ayet-i kerimede geçtiği gibi İnnemel mu'minûne ellezîne âmenû İnnemel mu'minûne ellezîne âmenû billâhi ve rasûlihi thumme lem yertâbû ve câhedû bi emvâlihim ve enfusihim fî sebîlillâh ve ulâike humus sâdikûn. O insanlar, iman eden o insanlar, muhakkak ki o müminler Allah'a ve Resulüne iman ederler. ثُمَّ لَمْ يَرْتَابُوا وَجَاهَدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنْفُسِهِمْ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Allah'a ve Resulüne imandan sonra canlarıyla ve mallarıyla Allah uğrunda cihad ederler, cenk ederler, gayret gösterirler. Ve ulâike humus sâdikûn. İşte sadık olanlar buradadır. İşte sadık olanlar bunlardır. Gereği gibi Allah'a iman etmeyen, Gereği gibi Allah'a kulluk yapmayan, gereği gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin önderliğinde, liderliğinde, onun Resulüne, Peygamber aleyhisselam, Allah'ın Resulüne gereği gibi iman etmeyen, bir takım batıl yollara sapmış liderlerin yolunda gidiyor olduğu halde halen ben Hazreti Muhammed'in ümmetiyim demek ona fayda etmez. Sonra şüphe düşmezler. Canlarıyla, mallarıyla Allah uğrunda ne yaparlar? Cihad ederler. Ve ulâike humus sâdikûn. İşte sadık olanlar bunlardır. Allah Subhanahu ve Teala bizleri sadık olan insanlardan eylesin. Bizleri Allah'a vaadini söz verip de sözünde duran insanlardan eylesin bizleri. Bizleri gerisin geriye dönenlerden değil, Allah uğrunda cihad eden, cenk eden, mücadele eden, gayret gösteren insanlardan eylesin. Allahümme amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.